Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de fırında soslu kabak yapacağım. Öncelikle kabaklarımı soyuyorum. Toplamda beş tane kabağım var. Uzunlamasına kabaklarımı şöyle uzun uzun kesiyorum. Bu şekilde hepsini kesip hazırlıyorum. Kabağımı böyle doğradım, hazırladım. Şimdi içine katacağım. Mısır unum var. üç yemek kaşığı, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı toz kırmızı biber ve bir çay kaşığı zerdeçalım var. Şöyle üzerine döküyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ döküyorum. Eğer mısır ununuz yoksa galeta unu da kullanabilirsiniz. Şöyle malzemelerimi güzel birbirine yediriyorum karıştırıp. Bir de kabağı böyle deneyin. Gerçekten çok güzel bir tarif oluyor. Hafif oluyor fırında. Malzememi güzel hazırladım. Birbirine yedirdikten sonra artık tepsime diziyorum. Yağlı kağıt koymuş olduğum tepsime şöyle kabaklarımı sıralı bir şekilde güzel kızarması için üst üste gelmeyecek şekilde diziyorum.
Kabaklarımı tepsime dizdim. Şimdi yüz doksan derece fırına kızarana kadar pişirmeye koyuyorum. Şimdi yemeğimin sosunu hazırlıyorum. Şöyle yarım kase yoğurdum var. Yarım demet de dereotum var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. İki diş de sarımsak kullanıyorum. Yemeğim pişerken sosumu da bir tarafta kenara hazırladım. Kaldırıyorum. Yemeğim pişti. Çıkardım fırından. Şimdi servis tabağıma şöyle alıyorum. Gerçekten hafif, güzel bir lezzet oluyor. Şöyle de tabağımın içine sosumdan da koyuyorum. Kabaklarımı servis için hazırlıyorum. Yemeğim hazır. Şöyle de biraz yoğurdundan gezdiriyorum. Şöyle harika bir tarif. Bir dahaki videomda farklı tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim.